Değerli milletvekilimiz, bu açılış vesilesiyle bizlerle beraber olan çok değerli konuklarımız, çok değerli ilçe başkanlarımız, teşkilat mensuplarımız, basınımızın değerli mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyor. Menemen Seçim Koordinasyon Merkezimizin açılışına hoş geldiniz diyorum. Bugün sizlerle beraber bu güzel ilçemizde, bu güzel demokrasi merkezinin açılışını gerçekleştiriyoruz. Deva Partisi olarak kuruluşumuzun ilk gününden bu yana tüm Türkiye satında yoğun bir şekilde teşkilatlandık ve ülkenin her bir köşesinde pırıl pırıl kadrolar oluşturduk. Bazı arkadaşlarımızın daha önce siyaset tecrübesi vardı. Bazıları ilk defa bizimle yola çıktı. Ama daha önce siyaset yapmış olsun, yapmamış olsun, bütün arkadaşlarımız daha güzel bir Türkiye, daha güçlü bir Türkiye, daha iyi yönetilen bir Türkiye için büyük bir gayret ortaya koydular, koyuyorlar. Ben bu demokrasi çabasında, bu atılım çabasında bizlerle beraber olan, Deva Partisi'nde beraber omuz omuza çalıştığımız tüm yol arkadaşlarıma özellikle buradan huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Değerli arkadaşlarım, ülkemiz zor günlerden geçiyor. Daha geçtiğimiz hafta Kuzey Irak'ta 9 şehit daha verdik. Allah hepsine rahmet eylesin. Ailelerine sabır diliyorum. Yaralı askerlerimize acil şifalar diliyorum. Evlere ateşler düşüyor. Ama bir bakıyoruz, ateşin düştüğü her ev ya damsız ya sıvasız. Hele en son şehitlerimizden birisinin Kahramanmaraş'ta ailesinin oturduğu yere baktık. Bir konteynerde değil, sadece bir çadır. Depremden bu yana neredeyse bir yıl geçmesine rağmen hala sıkıntıların devam ettiği, hala sorunların çözülmediğini de bizzat gittiğimiz her yerde görüyoruz. Ben daha geçtiğimiz hafta Nurdağı'ndaydım, Islahiye'deydim. Bir yıl geçmesine rağmen hala yaraların sarılmadığını, yapılan deprem konutlarının orada yaşayan nüfusun %3'üne, 5'ine, en fazla %10'una ancak ulaştırılabildiğinde maalesef yerinde gördüm, gözlemledim. Değerli arkadaşlar, bir ülkenin düzgün yönetilmesi, iyi yönetilmesi ancak ehil ve dürüst kadrolarla oluyor. Yani devlet yönetimindeki kadroların ister merkezi hükümet olsun, ister yerel yönetimler olsun, tek tek hem dürüst hem de ehil insanlardan oluşması gerekiyor. Her bir görevlendirmenin o görevi hakkıyla yapabilecek bilgiye, tecrübesine sahip ama aynı zamanda da dürüst insanlardan oluşması gerekiyor.
Bazıları dürüsttür ama işi bilmez, yapamaz. İyi insandır ama yapamaz. Onlarla yapılamaz, olmaz. Bazısı işi bilir ama düzenbazdır. Onlar da çok kötü çarpar. Dolayısıyla ne yapmak gerekiyor? Eğer devlet yönetiyorsanız, yerel yönetimlerden sorumluysanız, belediye başkanı seçiyorsanız ve daha sonra yönetim kadrolarını oluşturuyorsanız bu iki vasfın birleşmesi gerekiyor. İşi bilmek ve dürüstlük. İşte deva belediyeciliği dediğimizin özü bizim bundan ta 2 sene önce hazırladığımız ve tüm Türkiye'ye duyurduğumuz yerel yönetimler ve şehircilik eylem planımızla ortaya zaten konmuş durumda. O eylem planından arkadaşlar hemen yakında var herhalde, bir tane alayım. Evet. İşte bu bizim ta 2 sene önce. Yerel seçimlerden çok önce yerel yönetimler ve şehircilikten ne anladığımızı bütün açıklığıyla ortaya koyan bir belge. Tabii ki altyapı sorunu var şehirlerimizin. Depreme karşı tüm Türkiye'yi hazırlamak gerekiyor. Hele İzmir, yani depremin sık olduğu ve daha yeni depreme mazur kalmış bir ilimiz. Dolayısıyla İzmir'in her bir köşesinin depreme dayanıklı konutlarla bir dönüşüm geçirmesi gerekiyor. Dolayısıyla her alanda yapılacaklar burada bütün detaylarıyla var. Ama biz bununla da yetinmedik. Hani dedik ki hem işi bilmek gerekiyor, ne yapacağını bilmek gerekiyor ama bir de temiz yönetmek gerekiyor. İşte bunun için de yine siyaset tarihimizde bir ilki gerçekleştirdik. Deva Belediyeciliğinin etik kurallar bildirgesini hazırladık. Yani bizim belediye başkan adaylarımız aday olmadan önce bu 1, 2, 3 sayfalık belgeyi imzalıyorlar. Seçildiğimiz takdirde ben belediyeyi burada yazılı ahlaki kurallar çerçevesinde yöneteceğim diyorlar. Ondan sonra bizim adayımız oluyorlar. Ve biliyorsunuz belediyecilikte bazı kavramlar vardır. Kitabına uydurmak. Biz kitabına uydurmaktan yana değiliz arkadaşlar. Bunun yanlış olduğunu düşünüyoruz. Ne yapmamız gerekiyor? Belediyeyi kitaba uygun yönetmemiz gerekiyor. Kurallara, kanunlara uygun ama aynı zamanda burada yazdığımız ahlaki kurallara da uygun belediyeleri yönetmemiz gerekiyor. Biz 4 senelik bir siyasi partiyiz. Bize mi düşmeliydi Türkiye'de bunu hazırlayan ilk parti olmak? 100 yıllık cumhuriyette nereden baksak 70-80 yıllık çok partili demokrasimizde ilk defa bu Deva Partisi'nin mi aklına gelmeliydi? Temiz belediyecilik ve bunun yazılı halde kurallarıyla ortaya konması. Çünkü maalesef bizde belediyecilik denince sık sık duyduğumuz bir kavram var. Ne diyorlar? Ya çalıyor ama bir şeyler de yapıyor.
Şimdi biz millet olarak buna razı olmamalıyız arkadaşlar. Ya hem çalmasın hem de düzgün iş yapsın, değil mi? İşte biz böyle bir belediyeciliğe talibiz ve inşallah göreceksiniz seçimlerden sonra tüm Türkiye satındaki belediye başkanlarımız örnek belediyeciliği gerçekleştirecekler. Hem işlerini iyi yapacaklar hem de temiz, dürüst çalışacaklar. Biz de bunu genel merkez olarak koyduğumuz ilkeler, kurallar çerçevesindeki takip mekanizmamızla bütün belediyelerimizi yakından izleyeceğiz. Değerli arkadaşlar, değerli Menemenli hemşehrilerim, seçimler yaklaşıyor. Evet, bu yerel seçimlerde biz ne yapacağız? Belediye başkanlarımızı ve belediye meclis üyelerimizi seçeceğiz. Ama bu seçim sadece belediye başkanlarının seçileceği seçimler değil arkadaşlar. Bu seçimler aynı zamanda merkezi hükümete de bir uyarı niteliği taşıyor. İşte dün kabine toplantısı sonrasında Sayın Erdoğan ne dedi? 2024 yılını emeklilerimizin yılı ilan ediyoruz dedi. Doğru. Emeklilerimiz hiç unutmayacak 2024 yılını. TÜİK'in açıkladığı resmi enflasyon %65 iken emekli maaşlarımızın %33, %42 ve %49 oranlarında artırıldığını, hani en az emekli maaşı alan SSK ve Bağkur emeklisi ve memur emeklisini kastediyorum. Resmi enflasyon %65 olarak açıklanmışken, gerçek enflasyon %127 iken emeklilerimiz %33, %42 ve %49'luk maaş artışlarını unutmayacaklar. Onun için 2024 yılı evet emeklilerin yılı olacak. Ama ne olacak? Aynı zamanda 31 Mart seçimleri hükümete, merkezi yönetime, iktidara da bir uyarı niteliği taşıyacak. Eğer iktidardan memnun değilseniz, bunlar ülkeyi düzgün yönetmiyor, fakirlik artıyor, yoksulluk artıyor, bu hükümet değişmeli diyorsanız bu seçimlerde hükümet değişmeyecek. Çünkü genel seçimlerde ancak merkezi hükümeti, iktidarı değiştirebileceğiz. Ama bu seçimler arkadaşlar merkezi hükümete bir uyarı seçimi olacak aynı zamanda. Aklınızı başına alın. İyi işler yapmıyorsunuz. Sizi uyarıyoruz demenin seçimi olacak. Yani bu seçimler hükümete arkadaşlar bir sarı kart gösterme seçimi olacak inşallah. Hep beraber sarı kartı göstereceğiz ki akıllarını başlarına alsınlar. Ezan okunuyor. Ben daha fazla sözü uzatmayayım. Tekrar belediye başkan adayımız Şeyhmus Dal Bey Menemen için hayırlı olsun. Şeyhmus Bey bizim Şeyhmus Bez bizim teşkilatımızın ilk kuruluştan bu yana beraber çalıştığımız, sevdiğimiz bir arkadaşımız, güvendiğimiz bir arkadaşımız. İnşallah sizlerin güveniyle, sizlerin desteğiyle çok iyi bir belediye başkanlığı yapacağına biz inanıyoruz. Biz kendisini sizlere emanet ediyoruz. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Hem seçim koordinasyon merkezimiz hem de 31 Mart seçimleri Menemen için, ülkemiz için deva olsun diyoruz. Hepinize tekrar teşekkürlerimi söylüyorum, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun.